Merhaba. Bugün sizlerle Megaminx'in birini nasıl çözeriz onu öğreneceğiz. Şimdi ne taraftan başlayalım? Hangi renkten başlayalım? Tamam, beyazdan başlayalım. Şimdi beyazı ilk öncelikle şu yıldız şekli var ya, yıldız şeklini getirmemiz lazım. Anladığınız üzere yıldız şekli. Yani şimdi getirmeye çalışacağım. Siz de bekliyorum getirdikten sonra. Getirdikten sonra siz de bekleyeceğim. Evet, şimdi yıldız şeklini bir yeri nerede? Tamam, burada. Bunu o zaman şöyle bağlak. Sonra bunu tamam arkadaşlar. Siz de bununki gibi bir yıldız yapın. Yapmanızı bekliyorum. Tamam, bence herkes yapmıştır. Sonra bakın çözüldü beni. Şimdi buralarda da deniyoruz. Evet, iki el çözüldü. Sonra şimdi burası çözüldü. O zaman burası çözüldü mü? Tamamdır, burası da çözüldü. Şimdi nereye? O beyaz tarafı nerede? Bir yerde görmüştük sanki onu. O beyaz taraf nerede? Burası değil de o beyaz taraf. Aha, burada. O değilmiş de. O beyaz tarafı nerede? Heh, burada. Bunu ne yapak? Buraya getirek. Sonra şuradan alak. Buraya getirek. Sonra buraya getirek. Buradan sonra bazen ben de burada takılıyorum arkadaşlar. Burada takılmanız normal. Ancak birkaç adımdan sonra yapıyorsunuz. Bir yerini yaptım arkadaşlar. Eğer bu arkadaki istediğiniz bir küpü çözmemi istiyorsanız onlar için like atıp abone olun. Bir de yorumlarla yazabilirsiniz. Yani şu 4x4'ün bir yerini çöz falan. Öyle çözme videoları gelebilir. Neyse, bay bay arkadaşlar. Ben şu anda Pyraminx'i çözmek istiyorum. Neyse.